Bir sokak görseniz, bir süpürge tarafından temizleniyor ve sizler süpürgeyi tutan eli görmeseniz, acaba bütün dünya toplansa, bu sokağı bizzat süpürgenin kendisinin temizlediğini iddia etse, inanır mısınız? Elbette hayır. Hatta bu iddiaya gülersiniz. Çünkü sokağı süpürmek için hayat sahibi olmak lazım. Hayatı olmayan süpüremez. Halbuki süpürgenin hayatı yok. Hem süpürenin kuvveti olmalı. Halbuki süpürgenin kuvveti de yok. Hem süpürenin iradesi olmalı. Temizlemeyi temizlememeye tercih etmeli. Halbuki süpürgenin iradesi de yok. Ve bu sıfatlarla birlikte ilmi olmalı, süpürmeyi bilmeli. Merhameti olmalı, sokak sakinlerine acımalı. Hikmeti olmalı, faydayı anlayabilmeli. Ve daha birçok sıfatı olmalı. Halbuki bu sıfatların hiçbiri süpürgede yok. İşte bundan dolayı süpürgeyi tutan eli görmesek de bu hikmetli faaliyeti bu sıfatları taşıyan bir faile veririz. O eli görmememiz yokluğuna delalet etmez. Bilakis bu hikmetli faaliyet onun varlığına delalet eder. Acaba küçücük bir sokağı temizlemek bile süpürgeye isnad edilemezse bu koca kainatı ve kainatın sokaklarından biri olan dünyayı temizlemek nasıl olur da süpürge hükmündeki sebeplere havale edilebilir? Evet, bu kainat ve dünya daima işler büyük bir fabrika ve her vakit dolar boşalır bir han ve bir misafirhanedir. Halbuki böyle işlek fabrikalar, hanlar ve misafirhaneler enkazlarla, süprüntülerle çok kirleniyor. Eğer pek çok dikkatle bakılmazsa ve temizlenmezse içinde durulmaz. İnsan onda boğulur.
Halbuki bu kainat fabrikası ve dünya misafirhanesi o derece pak, temiz ve kirsizdir ki lüzumsuz bir şey, menfaatsiz bir madde, tesadüfi bir kir bulunmaz. Bulunsa da çabuk bir şekilde temizlenir. Demek bu fabrikaya bakan zat çok iyi bakıyor ve bu fabrikanın öyle bir sahibi var ki o koca fabrikayı ve bu büyük sarayı küçük bir oda gibi süpürtür, temizler. Bir insan bir ay yıkanmazsa, küçük odasını süpürmezse çok kirlenir, pislenir. Demek bu alem sarayındaki paklık ve temizlik hikmetli ve dikkatli bir temizlikten ileri geliyor. Eğer o daimi temizlik ve dikkatle bakmak olmasaydı, bir senede bütün hayvanların yüz bin milletleri yeryüzünde boğulacaklardı. Ve uzaydaki yıldızların enkazları ölüme sebebiyet verecek, dağlar büyüklüğündeki taşları başımıza yağdıracaklardı. Halbuki bu alem Allah'ın Kuddüs isminin tecellisiyle yıkanmış ve temizliğiyle Allah'ın varlığına bir şahit olmuştur. Gelin şimdi şu aleme dikkatle bir bakın. İşte denizler. Her gün binlerce balık ölür ama hiçbir cenaze göremezsiniz. İşte ormanlar. İçlerinde yüz binlerce hayvan yaşar. Her gün binlercesi doğar ve binlercesi ölür. Ama kirlilik eseri yok. İşte hava. Onlarca zehirli gaz vardır. Ama hiçbiri havayı kirletemez. İşte uzay. Uzaya baktığımızda da asla bir çöplük göremeyiz. Acaba bu temizliğin tesadüfün işi olması hiç mümkün müdür?
Aklını kaybetmeyen birisi bu hikmetli temizliği sebeplerden veya tabiatın kendisinden bilebilir mi? İşte ey Allah'ı inkâra yeltenen kişi, aklını başına al. Eğer koca kainatın sesini işitemiyorsan, gel tek bir yaprağın sözlerini dinle. Bak ne diyor. Diyor ki, bana bak. Bendeki temizliği gör. Bak şu sokaktaki evlerin pencerelerine. Nasıl da bir iki hafta temizlenmeyince her tarafları tozlanıyor ve kirleniyor. Ama bende ve diğer yaprak kardeşlerimde böyle bir toz ve kir göremezsin. Acaba bizdeki bu temizliği hiç fark etmiyor musun? Bizim bu temizliğimiz hiç mi dikkatini çekmiyor? Acaba hiç düşünmüyor musun bizleri kim temizliyor?